Ben milflerin max kırk yaş halini seviyorum. kırktan sonra suratları değişiyor estetikten. Ki o estetiği yapmasalar zaten yaşlanacaklar. kırktır. Milf'te deadline kırktır. Bunu çok konuştuk arkadaşlar. Defne Sam Defne Samyeli gibi birkaç istisna var.
Büyük bir zırva.
Onun dışında Milf'te deadline kırktır. Ke- Evet.
Çok büyük bir zırva. Milflik asıl kırktan sonra başlar.
O mature yavrum. Milf dediğin otuz üç kırk arasıdır.
Deli misin lan? Mature altmıştan sonra, elliden sonra.
altmıştan sonraki mumya amına koyayım. Mature kırk elli beş.
Hayır, mature o. Milf kırktan sonra usta. kırkın altında milf mi olur amına koyayım ya? Ne yaptın sen?
Abi vallahi bak bir şey söyleyeyim mi? Bizim lisede bir kız vardı. Milf'ti ya. Hani milflik yaşla alakalı değil aslında. <laughs>
Milflik tecrübe ve yaşla alakalı bir şey. İkisinin birleşimi.
Ya böyle kadın olmak falan onunla alakalı bir şey. Referandum isteriz. Milf yaşı referandumu. Ee, <laughs> Milflik yaşını yirmi bire düşüreceğiz. Ya tabii biraz ablasına bağlı ama kırk, kırktan sonra bir değişiyor milfler ya. Bak Mine Tugay diye ölüp diriliyorlar. Ben Mine Tugay'ın Behzat Ç'deki hallerine bitiyorum. Efsane. Ama şu an dümdüz bir surat. Gözler böyle çekik çekik şeyler. Gerdire gerdire artık.
Ne diyorsun oğlum ya? yirmi sekiz yaşında milf mi olur amına koyayım? Nasıl bir şey o?
Abi yirmi sekiz demedik sana işte. otuz üç, otuz beş, otuz yedi.
Ya git Allah aşkına ya oğlum, ben bizim yaşlarımızda milf mi olur oğlum?
Buralar iyidir yani.
Ne saçmalık amına koyayım. Gencecik adamız.
Ya olsun. Evet doğru. Akranlarımızın milf olması biraz şey oldu ama e, iç burkuyor ama mesela benim akranım olan futbolcuların değeri düşüyor.
Öyle bir şey yok oğlum. Nasıl nasıl milf oluyor ya? Deli misin sen? kırk yaşın üzerinde. kırk beş elliye dayanmış şekilde. Bunlardır. Sen milf nedir bilmiyorsun ya. Sen, sen bitmişsin. Bir şey var ya. Değil tabii.
Erlik, milf uzmanlık alanım. Yani ne tasavvuf ne ahlak felsefesi hepsi fasafiso. Esas uzmanlık alanım milf'tir. Benimle milfliği tartışma. elli yaşında milf olmaz. Çok nadirdir. Yani elli yaşındaki mature'dır. Çünkü böyle elli yaşındayken kadınların şu göğüsleri buraları pötür pötür oluyor. Bir kere libido killer falan, tamam mı? Vücut defo- deforme oluyor.
Oğlum kırktan sonra zaten bak. kırktan sonra başlar, ellide biter.
Sen milfliğe çok az ömür biçtin ya.
yaşında milf olmaz oğlum lan. otuz yaşında milf olmaz oğlum. Ne içtiniz siz ya?
Abi otuzda milf e, tipine bağlı ya. Milf gösteriyorsa.
Abi tipten alakası yok bunun. Ya. Yani kırk beşte biter anlaşıldı. <laughs> Yok bence kırkta başlar artık aralığına kadar tutarsınız ama kırkın altında milf olmaz. Kafayı mı yediniz oğlum siz?
kırk deadline'dır. Hayır. Bu konuda hayır.
Asıl mevzu tecrübedir.
Hayır.
Yani otuz yaşında tecrübeli milf olmaz.
Bravo. Nasıl olmaz? Şu anki kızlar var ya aman şu an yirmi yaşındaki bir kız senden benden tecrübeli amına koyayım.
Ya o, o ayrı bir şey yani o tecrübe değil. Cemre o tecrübe değil, o yalama olmak, o ayrı bir konu. Yani o başka bir mevzu.
Wow, okay, tamam. Brother makes a good point. Brother makes a good point. Tamam. Haklısın orada. Ama yine de Milf'in hası otuz beştir. Siktir git. <laughs> Mature'dır oğlum elli yaşındaki karı ya.
Aç lan anketi. Aç anketi amına koyayım.
Milf yaşı.
Milf yaşı.
otuz kırk diyorum. kırk bir elli diyorum. Başka daha artık ne?
Cemre.
He.
Jennifer Lopez kaç yaşında?
Abi Jennifer Lopez'in son halini bilmiyorum. Kim bilir neye benziyor.
Salma Hayek kaç yaşında?
Şimdi dur bakalım dur. Ankete, anket sen, sandığa gel sandığa.
Bak. Söyleyeyim sana. Penelope Cruz kaç yaşında?
Penelope Cruz MILF doğmuş bir abla zaten oğlum. yirmi yaşında da MILF'ti o karı bence.
Ya böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Geçin o işleri.
Evet, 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 evet.
J-Lo şu an elli üç yaşında.
Ee, sandığa güveniyoruz. Sandığa bu tamam, bu seçim işime geldi.
Bekle bakayım. Bekle dur da.
Sandık, sandığa bak, sandığa bak, sandığa bak, bak sandığa.
Bekle, argümanları sunacağız. Arkadaşlar J-Lo J-Lo elli üç yaşında.
Kardeş, bir çiçekle bahar olmaz. Defne Samyeli de elli beş yaşında.
Salma Hayek elli altı yaşında.
Olabilir bazen.
Bak. Salma Hayek elli altı yaşında. Penelope Cruz kırk sekiz yaşında.
Salma Hayek'e ben şu an yürümem ki zaten. Gelmiş iki yüz yaşına.
Abi yürürüm, sen, sen cahilsin işte oğlum. O zaman sen milf seviyorum demeyeceksin.
Sen Milf ile Mature'ı karıştırıyorsun. Mature Milf'in bir büyüğü.
Tam tersine ya. Senin, sen birbirine karışmış. Sen yine milf diyorsun. Milf'e mature diyorsun.
Oğlum Mature Milf'ten yaşlıdır lan. Şşt.
Senin için, senin içinde senin içinde kokuşmuş bir Leo DiCaprio var.
Hop. Hop.
Korkuyorsun.
O çıtırcı, ben hiç değilim. Hayır.
Sen çıtırın altında tutuyorsun ki korkuyorsun. Üstüne giderim diye.
Abi çıtırcı değiliz diye de cesetçi olmayalım ya.
Benden daha tecrübeli. Senin içerisinde ataerkil bir korku var.
Orta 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 yolcuyum ben.
Benden daha tecrübeli bir partnerim olur diyordum, bokuna karışıyor.
Ya ne alakası var? yirmi yaşımda otuz beşlik otuz yedilik karılarla takılıyordum ve çok zevk alıyordum.
Onlar zırva. Zırva. Muhafazakardır onlar. Hayatında iki tane partneri olmuştur. O sayma. Sen daha demin Jennifer Lopez'i beğenmedin. O yüzden senin söylediğin bir anlamı yok yani. Hiç, e, iplediğimizden değil.
Jennifer Lopez'i beğenmedim değil. Çok beğenirdim. Son halini görmedim dedim. Bakayım. Şimdi Jennifer Lopez altmış yaşında var mıdır?
Ama
elli üç, elli üç diyor.
Onlar daha elli üç yaşında.
Bakalım. İşte bak ben bu hallerini sevmiyorum. Çünkü yaşlılıktan kurtulmak için feci gerdiriyorlar ve suratları abuk bir hal alıyor. Benim sevdiğim ne biliyor musun?
Oğlum Ceylan'ın suratına bakan mı var lan?
otuz beş yaşında bir dur dinle. Bir dakika. Sayın Ceviz Kabuğu bir dakika. Bir dakika. Sen konuştun sıra bende.
Ceylan'ın suratına bakan mı var?
Benim sevdiğim şey otuz otuz beş yaşlarında kadın hafif gözaltı torbaları, hafif. Hafif yüz kusurları olacak ama o kadınlığı da olacak. Tamam mı? Heh.
O kırktan sonra oluyor.
Böyle kırktan sonra çöküyorlar işte.
otuz yaşında öyle bir şey mi olur?
otuz beşlerde ufak ufak o kusurlar oluyor. Ama kırk, kırktan sonra o kusurlar büyüyor.
Sır var. kırktan sonra.
Böyle sarkıyor. Hayır, yanaklar buldog gibi oluyor.
Bak kırktan sonra belli oluyor. Bir de bak bu tipine göre değişiyor. Bu da bir gerçek.
E tamam onu dedik zaten. Onu dedik zaten. Tipine göre, kadınına göre değişiyor.
Yani şimdi Türkiye standartlarında konuşuyorsak evet belki biraz stres bilmem ne erken çökme var ama normal dünya kapsamında konuştuğumuz zaman kırktan sonra başlıyor bu sağlıklı şartlarda.
Vallahi ben e, kadının altın çağı otuz beştir derim. Bu yüksek e, isabetli bir oranlı.
Altın çağı değil. Bir dakika ibnelik yapma şimdi. Daha demin sen öyle demedin.
Hı.
Milf'ten bahsettin. kırkın altı milf'tir dedin.
Tamam. Evet, evet. kırk altı milftir dedim ve altın çağı otuz beş dedim. Tamam amına kırk altı milftir dediysem diye otuz dokuzu mu öveceğim illa? O da milftir. O da baş tacıdır ama baş e,
kırkın, kırkın üstü. kırkın üstü milf'tir.
şimdi ya vallahi otuz beş erlik e, yok olmaz, olmaz, olmaz. Ee,
Sen otuz kırk arasını altın çağ olarak görebilirsin. kırktan sonrası milf'tir.
tamam, e, Erlik, Erlik, Oğuzhan Uğur'u ağırla Babala T V'de bu konuyu tartışacağız seyircilerin önünde.
Altıda tamam o izliyordur zaten. Uyumuyor amına. Sürekli bir şeyler izliyor.
So, e, tamam, soru hazırlasınlar zorlayıcı.
O izliyordur şimdi.
Hadi bakalım Milf kaç yaşındaymış, hadi bakalım.
Bahar Feyzan, Defne Samyeli ve birçok başka aklımda olan isimler var.
Sana bir çiçekle bahar olmaz diyorum güzel kardeşim, tamam.
Ee, tartışmak için tartışmak için gelsinler hepsi ve bunu masaya yatıralım. Bu konuyu yani.
Hı hı. Masaya yatırmaya varım, güzel olur.
Şey, şey yazmış, Celal Şengör yazmışlar şeyde de. Celal Şengör geçen bir yayına çıktı Fatih Altaylı'da. Fatih Altaylı diyor ki buna işte şeye gitmişler, Hawaii'ye gitmişler. Oradaki diyor ırk diyor çok çirkin diyor Fatih. Aman diyor öyle demeyin bu da araya diyor. Tamam mı? Yok Fatih. Aşırı çirkin bir ırk. Daha da radikal.
Kimlere diyor?
Fatih diyor ki ilk başta orada diyor kadınları çok çirkin diyor.
Ki-, kimlere diyor?
Aman diyor öyle değil. Fatih Alt şey için Hawaii'deki bir yerli şey toplum için.
Ha, ha.
Portekizleri mi dedi onu? Allah Allah. O zaman saçmalamış Celal Hoca be. Ben Hawaii'de bir adada sandım. Yok lan adada dedi onu ya. Adadakiler için dedi. Çünkü adadan çıkamıyorlar. Genetik şey olmamış falan dedi. Ben de bir yayından izliyorum.
<coughs>
Her neyse artık hangi millet için diyorsa Portekizler için demişse ağır saçmalamış. Öyle bir şey yok çünkü yani. Hocanın tecrübeleri sıkıntılı. Neyse. <laughs>
Hocanın ne tecrübesi olacak sanmıyorum.
Ya Celal çok değişik bir adam. Diyor ki diyor, kadınlar diyor çok çirkin diyor. O da Fatih Altaylı diyor. Aman hocam diyor yapma. Yani linç korkusu falan var ya. İkinci cevabı da şey yok çok çirkin bir ırk yani üstüne basarak dedi.
Fatih Altaylı da kameraya bakıyor. Tamam abi ulan oldu yani giren girdi.
<laughs> Sugar Mom kaçtır Cemre sence? Ben, Sugar Mom nedir bilmem. Bu sizin Z kuşağı laflarınız. Bilmiyorum. Sugar Mom, Sugar dedi.
Nasıl bilmiyorsun lan? Nasıl bilmiyorsun?
Ne demek sugar? Parasını yediğin kadın değil mi?
O ne biliyor musun?
Parasını yediğin kadın.
Ya ben, ee, biliyorsun zamanında seni bir tane seni zamanında bir tane Sugar Mom beslemiş.
Heh. E tamam ama milf'ten farkı ne?
Bu yüzden sen de bir kompleks oldu.
Sugar Mom dediğin, Sugar Mom dediğin jigololuktur amına koyayım ya.
Türkiye'de Türkiye'de Sugar Mom'u bilmediğini, Türkiye'de Sugar Mom'u bilmediğini, bak Türkiye'de Sugar Mom'u bilmediğini iddia eden iki kişi var.
Bizim zaten buna kardeş jigololuktur bu. Ha.
Biri sensin.
Öbürü kim?
Öbürü de ben o dramaya girmek istemiyorum. Ya onun drama yaşadığı bilmiyorum.
Tamam. Ya tamam biliyorum ama yani ne milf'ten farkı ne? Parası yenilmelik karı mı? Ya karı da bizi cezbeden şey değildir ki. Para değildir ki. Statü cezbeder evet ama duruş, oturuş.
İkisini de veriyor diyelim.
Ha?
Diyelim ki ikisini de sağlıyor.
Ha. otuz beş. Altın çağ.
Üç buçuk milyon ciro yapıyorsun yılda. Arabanı veriyor.
otuz beş.
Evini veriyor ve J-Lo'nun prime dönemi gibi.
Tamam. E sen bana cennet vaat ettin. Ben bunun neyini reddedeyim amına koyayım?
Tamam bilmiyorum demeyeceksin.
Oğlum ben ben ibne değilim, o başka.
Emine evladım.
Başkasına soracaktım o soruyu. <laughs> Ben neyini kabul etmeyeyim bunun? Sugar mom oluyor işte o zaman. Olsun tamam, karı parası yiyek amına koyayım ya. Erkeğin makus talihi, para kazanmak zorunda. O da olsun. Ama benim bir kızla aradığım olmazsa olmaz kriterler arasında para yok yani. Hani bu olursa çok ekstra olur. İstemem demem. Herhalde çalışsın, kazansın bir şeyler de. Para aramam. Kız olsaydım arardım.
Peki Milf'le evlenip bir yandan da Sugar Mommy olması.
Milf'le evlen, evlenilmez moruk. Yok. Ben teşebbüs etmişliğim, teşebbüs etmişliğim var.
Milf'le evleniyorsun. Bak.
Zil zurna aşık olup falan olmaz. Yok. Çünkü sen geleceksin otuz kırk yaşına, karı gelecek elli altmış yaşına, kesmeyecek. Milf'le evlenilmez. Hayır. Milf'le sikişilir <laughs> ama evlenilmez. Gerçekçi olalım.
Yok diyelim ki bak Milf'le evlendin ama hani ondan da besleniyorsun ama bir tane Sugar Mommy buluyorsun ve bu Sugar Mommy sana bakıyor yani genç, daha genç Milf'e nazaran.
Ha.
Milf'le de evlisin ama. Ve sana işte imkan sağlıyor. Ev falan, bar bilmem ne.
Oğlum benim malda mülkte gözüm yok ya. Yani şöyle, ben çok eşli olmam ya. Vallahi.
Ama komşu ülkelerde. Yani biri bir ülkede, biri diğer ülkede arabayla gidip geliyorsun.
Erlik nasıl bir senaryo yazdım? Beynim yandı amına koyayım ya. <laughs> Bu abi iyi milfin nereden çıkacağı belli olmuyor ya.
Kesinlikle katılıyorum. Bu şeye bağlı. Ee, hangi hangi mevsimde meyve vermiş, kaç yılından ve nasıl bir yerden geçmiş, ne kadar güneş almış. Anlatabiliyor muyum? Bunlar önemli.
Şu, şöyle bir teorim var.
Fazla değil az da değil.
Bak benim az önce de belirttim ya. E,
Arkadaşlar bu arada geyik muhabbeti yapıyoruz abi, ciddi mevzu değil yani. <laughs> Millet ciddi sanıp şey alacak.
yo ben ciddi konuşuyorum. Ciddi görüşlerimi bildiriyorum.
Yok.
Kadının altın çağı otuz beştir.
Ben de ciddiyim de sen.
Milf'in deadline'ı kırktır.
E o zırva, o zırva ya.
Arkasındayım. Bak benim Milf'te bir kriterim var. Bir kere şu yüz hatları çok bulldog gibi olmayacak. Buraları kızarmayacak pötür pötür yaşlı Alman turistler gibi.
Hmm.
Çok beyaz tenli kadınlarda şu pötür pötür olayı daha çok oluyor, tamam mı? O yüzden buğday tenlilerden
Hmm. Sen Dua Lipa ekolünde bir şey vardır.
milf daha iyi çıkıyor. Mesela bak Slav kadınları çok iyidir. Bilhassa şeyler bu Çek, Çekoslovakya oralar falan. Ama milfleri biraz tırt olabiliyor. Anladın mı? Çökebiliyor. Slav kadını süper olmakla birlikte.
Milf yatırımını nereye yapıyorsun peki? Milf yatırımını Mezopotamya'ya yapmış gibi bir his var bende. Cemre.
Abi ben Mezopotamya ya bırak buğday yatırımı bile yapmam. Bir de karı yatırımı mı yapacağım? Bırak Allah aşkına. İtalyan olabilir lan. İtalyan olabilir biliyor musun? Çünkü Vallahi İtalyan olabilir.
Dahisin.
Ben
İtalyan, İtalyanlar bizim kuzenler yani, pek bir fark yok.
tamam daha iyi bakımlısı.
Sokağa çıksan, sokağa çıksan aynısını bulursun ya.
Tamam bak da tamam da, daha iyi bakımlısı ve Türk kezbanlığı yok.
Sen,
on numara.
bu doğru değil bu arada.
on numara.
Bu doğru değil. Doğru değil. Burada geçelim bunu. Peki diyelim ki başka bir ülkeye gitmek için bir tane sugar mommy buluyorsun ve sana işte orada oturum vatandaşlık imkan sağlıyor. Sonra ama zaman bir zaman sonra bakıyorsun ki bir tane daha sugar mommy var ama genç. Genç böyle. Hem onu hem onu idare edebilir misin? Zor.
Ee, şöyle bir şey var. Ee, benim bunu kabul etmem için sevmem lazım abi karıyı. İlk Sugar Mommy'yi seviyorsam ikinciyi reddederim. İlk Sugar Mommy'yi sevmiyorsam zaten böyle bir şeyi kabul etmem. Diyelim kabul ettim. O zaman ilk Sugar'ı terk eder, ikinciye giderim. Evet, öyle bir pragmatizm yaparım ama sevmem lazım. Duygusal bağ lazım. Ben bu konularda şeyim ya, ılık götlüyüm valla. Eskiden böyle değildim. Burkaççıydım.